Bugün sizlere açık ilişkilerden bahsetmek istiyorum. Açık ilişki nedir? Açık ilişki nasıl sürdürülür? Neden açık ilişki tercih edilir? Ve açık ilişkiden kaçınma nedenleri nelerdir? Açık ilişki rızaya dayalı olarak tek eşli olmayan ilişkilerin genel adıdır. Aynı anda birden fazla romantik ya da cinsel partnere sahip olmak anlamına gelir yani. Son zamanlarda bir şeyleri resmederek anlamaya, açıklamaya merak sardığım için sizlere bu açık ilişkiyle ilgili çizdiğim resmi göstereceğim. Bu kapalı ilişki. Yani şöyle izah edeceğim. Şöyle yakınlaştıracağım hatta. Kapalı ilişki, yani partnerler var burada ve dışarıdan gelen bireylere kapalı anlamına geliyor. Yani partnerler hoşlanabiliyor, farklı insanlardan hoşlanabiliyorlar ama kendilerini durduruyorlar. Durdurmadıklarında başka bir problem çıkıyor. <clears throat> Kapalı ilişki budur. Yani genel olarak karşılaştığımız tek eşli olan ilişkilerin genel adı kapalı ilişki. Ama burada açık ilişki söz konusu ve partnerler diğer taraftan başka partner adaylarına hayır demiyorlar. Ve hani oklar, başka insanlar bunlar. Partnerler diğer partnerlere açıklar anlamına geliyor. Yani onu da açık ilişkiyi de bu şekilde resmetmeye çalıştım. Dediğim gibi resim yeteneğimle alay etmeyin lütfen. Böyle izah etmeye çalıştım. Başka bir deyişle partnerin başka romantik ya da cinsel partnerler edinmesine karşı çıkmamaktır. Açıkça buna izin vermektir. Yani açık ilişkilerde partnerin başka insanlara ilgi duyması sorun teşkil etmez. Günümüzün Belirsiz İlişkileri adlı videomda aslında bahsetmiştim. Karşılıklı olarak rıza varsa, partnerler bundan hani karşılıklı olarak memnunlarsa hiçbir problem yok zaten. Açık ilişkilerde bu şekilde. Karşılıklı olarak rıza varsa hiçbir problem yok. Ama elbette zarar görmemek önemli ve elbette beklentilerin karşılıklı olarak partnerlerin beklentilerinin ortak olması önemli. Ben açık ilişkinin tarihini birazcık araştırmak istedim. Kaynakları taradım ama bir sonuç elde edemedim. Evrimsel olarak açıklayamadım çünkü evrime baktığımız zaman, evrimsel olarak bir şeyleri açıklamaya çalıştığımız zaman cinsellik genel olarak üremeye ve zevke dayalı, yani bunun için çiftleşiliyor ve hani cinsellik bu şekilde, bu anlama geliyor. Ama açık ilişkide söz konusu o değil. Söz konusu olan romantik bir çekim de söz konusu. Diğer taraftan hani farklı şeyler elde etmek de söz konusu. Yani açık ilişkiyi ben evrimsel olarak açıklayamadım açıkçası.
Daha günümüze hitap eden bir yanı var gibi geldi bana. Çünkü seçeneklerin artması ve tüketicilikle açıklanabilir gibi, bu benim görüşüm elbette, açıklanabilir gibi düşündüm. Yani seçeneklerin artması, kafaların karışması ve diğer seçeneklere kolay ulaşabilir olmak tüketim çılgınlığıyla bir bağısı var gibi de hissettim. Ki bu araştırma var mıdır bilmiyorum. Belki ileride bu araştırmayı yapmak bana kısmet olur. Tüketim çılgınlığıyla açık ilişki bağını düşünmeyi sizlere bırakıyorum. Böyle bir ilişkiyi düşünmeyi sizlere bırakıyorum. İleride bu araştırmayı yapacak birisi çıkar mı, o kişi ben mi olurum bilmiyorum ama bunu düşünebilirsiniz. Şimdi biraz da açık ilişkiye girme nedenlerinden bahsedelim. Başka birini sevmek, başka birine ilgi duymak ama eski ilişkiyi de bitirememek. Doğası gereği tek eşli olmamak. Bir ilişkide partnerler arasında çıkan herhangi anlamda bir fark. Bir partnerin diğer partnerinin ihtiyacını karşılayamayacağını düşünmesi. Partnerler arasında değişen cinsel dürtüler. Daha fazla özgürlük ve cinsel partner isteği. Meydan okuma ihtiyacı. Evet arkadaşlar, bazı insanlar tek eşli ilişkilerinden sıkılıyorlarmış ve bu hani rekabet olmadığı için sıkıcı gelebiliyormuş. Bu nedenle birilerine kendisini rakip görmek, kendisine birilerine rakip bulmak ve onları geçtiğini hissetmek, onları yendiğini hissetmek ilişki bazı insanlara heyecan veriyormuş. Bu da açık ilişkiye girme nedenlerinden biriymiş. Yani diğer rakiplere gizliden gizliye ya da açıkça meydan okuma ilişkiye ritim katabiliyormuş. Yeni ilişkinin keyfi ve o başlardaki enerjinin heyecanı nedenler arasında sıralanabilir. Yani kısaca her birey ve her ilişki farklı bir vaat demek. Biri daha iyi sevişirken diğeri senin zor zamanında sana destek oluyor. Biri çok uzaktayken diğeri aradığında kapında bitiverebiliyor. Farklı zevkler, rahatlık ve en önemlisi özgürlük var işin ucunda. Bununla birlikte duygusal yatırımın eksikliği zor zamanların üstesinden gelmeyi zorlaştırıyor olabilir. Açık ilişkiden kaçınma nedenlerine bakacak olursak cinsel yolla bulaşan hastalıklar ve insanların sadakat ihtiyaçları karşımıza çıkıyor. Birçok araştırmada açık ilişkiyi çok savunan insanların bile belli yaştan sonra artık tek eşli ilişkiye yöneldikleri ortaya konmuş. Açık ilişkinin ebeveyn olmayı, partnerle birlikte yaşamayı ve mali yüklerin altına girmeyi zorlaştırdığı belirtilmiş.
Açık ilişkinin nedenleri, tercih edilme nedenleriyle açık ilişkiden kaçınma nedenlerini açıkladıktan sonra şimdi de açık ilişkinin nasıl sürdürülebileceğini konuşalım istiyorum. Öncelikle her ilişkinin birbirinden farklı olduğunu kabul etmemiz gerekir. Açık ilişkilerde elbette kendi içlerinde çok bambaşka özelliklere sahip olacaklardır. Her bireyin dolayısıyla her partnerin ilişkiye yansıtacakları birbirinden çok farklıdır diyorum ve bu kişisel farklılıklara ya da özelliklere takılmadan genel ilkelerden söz etmek istiyorum. Dürüst olmak. Evet arkadaşlar, ilk ilkemiz dürüst olmak. Bu zaten olması gereken bir şey diyorsunuz değil mi? Bence de öyle. Ama maalesef bireyler birçok zaman karşı tarafa uygun partner olduğunu iddia etmek amacıyla, onu göstermek amacıyla yalanlara başvurabiliyor. Aşık değilken aşık taklidi yapan da var, deli gibi kıskandığı halde asla sorun değil diyen de, asla sorun değil deyip sineye çeken de. Yani beklentiniz ve kriterleriniz neyse onu açıkça ifade edebilmelisiniz. Ya da bu beklentilerinize uygun partnerler seçebilmelisiniz. O tercihi yapabilmelisiniz. Bir insandan vazgeçmemek için istekleri, beklentileri, hatta belki değerleri değiştirmek ya da o şekilde göstermeye çalışmak maalesef insanın kendisinden vazgeçmesi anlamına geliyor. Diğer ilkemiz karşılıklı rıza. Partnerler karşı tarafın birine başka birine ilgi duymasına ya da başka biriyle birlikte olmasına razıysa rızası var anlamına geliyor. Yani bu durumdan rahatsız değilse açık ilişkiye rızası var diyebiliyoruz. Fakat bu sadece sözel olarak ifade edilmesi anlamına gelmiyor. Duygusal olarak da tarafların bu durumdan rahatsız olmamaları ve bu duruma razı olmaları gerekiyor aslında. İlişkinin ne olduğu, nasıl ilerlediği belli mi? Belli ya da belirsizse bile taraflar bu durumdan memnunlar mı? Ve bu durumda kendilerini iyi hissedebiliyorlar mı? Bunlar çok önemli. Diğer ilkemiz duygusal destek. Bu konuda yine çok önemli. Zor zamanınızda siz yanınızda kimi isteyeceksiniz? Partnerinizi mi isteyeceksiniz yoksa sevgilinizi mi? Ya da kimin zor zamanında yanına koşacaksınız? Yani kiminle ne için birliktesiniz? Ve çok önemli bir nokta, onlar bunu biliyor mu? Diğer bir ilkemiz fiziksel güvenlik. Cinsel anlamda da genel olarak duygusal ya da başka türlü yakınlık anlamında da düşünülebilecek bir ilke. Tarafların birbirlerini güvende hissettirmeleri ve fiziksel anlamda da güven içinde olmaları ilişkinin geleceği için oldukça önemli. Ve diğer ilkemiz sınırların güvenliği ve sınırlara saygı.
Normal ilişkilerde olduğu gibi romantik anlamdaki ilişkilerde de sınır güvenliği ve sınırlara olan saygı çok önemli bir nokta. Sağlıklı bir beraberlik için nerede durulacağı, nerede ilerlenip devam edilebileceği büyük önem arz ediyor. Israrcı olmak ya da partneri istemediği bir duruma zorlamak ilişkinin sonunu getirebilir ya da bir hak ihlali yaşatabilir. Ki bunlar da ayrıca bir problemdir. Evet arkadaşlar, bu videomda artılarıyla eksileriyle açık ilişkiden bahsettim. Normalde bizim kültürümüze ters gibi görünüyor, bilmiyorum. Belki bahsettiğim sebeplerle bizde de yaygınlaşmaya başlamıştır. Açıkçası bu konuda bir araştırma vesaire okumadım. Bir şey söylemem doğru olmaz. Siz neler düşünüyorsunuz? Gözlemlediğiniz bu tür ilişkiler var mı? Merak ediyorum. Sizin konuyla ilgili düşünceleriniz, deneyimleriniz belki, yorumlarınız neler? Gerçekten benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bana da bir veri olmuş olur bunlar. Hatta burada bir teklif yapacağım size. Şey yapalım istiyorum. Açık ilişkiye uygun olduğunu düşünenler ve özellikle bu durumdan kaçınanlar kendilerini bize dürüstçe anlatsınlar. Mesela işte açık ilişkinin bana uygun olduğunu düşünüyorum, bla bla bla, ya da açık ilişkiden özellikle kaçınıyorum, bla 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 gibi böyle açıklamalarını yazsınlar. Bu şekilde belki partnerler birbirleriyle eşleşebilir diye düşündüm. Yani bir tanışma aracı olarak yorumları kullanabiliriz. Yorumlar yeni tanışmalara vesile olur bu şekilde. İlişkinin türüne karar vermek bile önemli bir adım diye düşünüyorum gerçekten. Bu çok önemli bir şey. Bunu dürüstçe izah edip o adaylar içerisinden tercih yapmak bence çok önemli. Gerçekten bunu yapalım bence lütfen yani. <laughs> Hatta belki ben başlatırım, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomu tanışma aracı haline getirdiğime göre huzurlarınızdan ayrılabilirim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.